Çocuklarımız hem Türkçemizin güzelliklerini öğreniyor, hem iletişim becerilerini geliştiriyor, hem de topluluk karşısında özgüven kazanıyor. Başarılı öğrencilerimizden Kıvanç'ın performansı bunun en canlı örneği. Kıvanç önce haberi yazan, yöneten, sunan spiker oldu. Ardından habere konu olan yapay zeka dünya şampiyonu bilim insanını canlandırdı ve hafızalarımızda iz bıraktı.
Sayın seyirciler, şu anda elimize ulaşan bir son dakika haberiyle bültenimize devam ediyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nin Teksas eyaletinde yapılan yapay zeka şampiyonasında Kıvanç Sağıroğlu dünya şampiyonu oldu. yüz kırk yedi ülkeden yedi yüz elli öğrencinin katıldığı yapay zeka konfigürasyonu yarışmasında yüzlerce proje kıyasıya yarıştı. Jüri en iyi on proje tespit ederek finale bıraktı. Buna göre Kıvanç Sağıroğlu'nun duygusal yapay zeka isimli çalışması dünyanın en iyi yapay zeka projesi olarak seçildi. Sayın seyirciler, şimdi A G B Televizyon ve S International ortak canlıyla Teksas'a bağlanıyoruz. Kıvanç Sağıroğlu, seni yürekten kutluyoruz. Türkiye'nin uluslararası gururu oldun. Güzel, bize kısaca projenden ve duygularından bahsedebilir misin? Teksas'tan bütün Türkiye'ye sevgiler, selamlar. Çok sevinçli ve heyecanlıyım. Yapay zekanın konfigürasyonları içine duyguları da katarak onun gücünü daha fazla artırabileceğime inandım. Sanıyorum jüri bu fikri çok beğendi ve beni birinci seçti. Çok mutluyum. Sonuna kadar yılmadan, bıkmadan çalıştım, başardım. Sayın seyirciler, şimdi spor haberleriyle yayınımıza devam ediyoruz.